Haziran 2015 Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul 2. Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Hasan TOKSÖZ aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi sözü kendisine vereceğiz. Ama ayrılmadan kum saatimizi başlatıyoruz. Sayın TOKSÖZ, buyurun söz sizde.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Başkan. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sabırlı, kararlı, samimi emekçi örgütü. Merhaba. Özlemini duyduğumuz ön seçim kararlarının çıkması sayesinde sevinçli, mutluluğu paylaşmamıza vesile olan önce örgüt emekçilerine ön seçim olmazsa olmazımızın diyerek ve kararlı tavrını dikkate alan, ilk kez önemseyen genel merkez yöneticilerine, Sayın İl Başkanımıza ve Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu örgüt yönetim şeklinin tabandan tavana doğru götürmeye ve iktidara taşımaya karar vermiştir. Sel olduk geliyoruz. Kurduğumuz setleri yıka yıka önümüze katarak geliyoruz. Halkın iktidarını kurmaya geliyoruz. Bu düzen değişmelidir diyoruz. Çok değerli partili arkadaşlarım, kimdir bu Hasan TOKSÖZ diye sorup ben niçin oy vereceğim diye diyebilirsiniz. Öyleyse kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 1958 yılında Sivas'ın Akpınar köyünde doğdum. İlkokulu, ortaokulu, liseyi İstanbul'da bitirdim. Beyoğlu Ticaret Lisesi'nde okurken 1977 yıllarında Cumhuriyet Halk Partisi'ne sempati duyarak gençlik kollarında çalışmaya başladım. Bu mücadelemi zamanla partimin yönetici kadrolarında görev alarak devam ettirdim. 2004-2009 yıllarında İstanbul İl Genel Meclis Üyeliği, daha sonra da 2009-2004 yılları arasında, 2014 yılları arasında Şişli Belediye Meclis Üyeliği ve Sivas Platformu Kurucu Yönetim Kurulu Üyeliği görevlerini üstlendim. Sevgili partili arkadaşlarım, bu çalışmalarım esnasında özellikle İl Genel Meclis Üyeliğim dönemlerinde Ok Meydanı'ndaki kentsel dönüşümü ranta dönüştüren o rantçı bölüşme AKP iktidarlarına karşı vermiş olduğumuz mücadeleyi 1/5000'lik ve 1/1000'lik planları hukuki yollarla iptal edilmesinde çok büyük emeğim vardır. Bunu başardık. Bu İstanbul'a örnek olacak, bu Türkiye'ye örnek olacak. Bu vesileyle sevgili üniversite gençlerimizin ekonomik nedenlerle okuyamadığı yurt sorunu nedeniyle gerici yobaz zihniyetlerin tuzaklarına düştüğünü yaşadık ve yaşamaktayız. Bunların tek çözümü her üniversite çağına gelmiş gencin özgür ve çağdaş bir birey olmasından geçmektedir. Bunun için mücadele edeceğim.
Engelli vatandaşlarımızın akülü araçlarla kendi kendini idame ettirerek sosyalleşmelerini sağlayacak çalışmalarımızı İstanbul'un İl Genel Meclisi'nde vermiş olduğumuz önergelerle bu akülü tekerlekli sandalyelerin 50'ye yakınının ilk etapta verilmesini sağlayarak önergelerimize bütçe ayırtarak bunu sağlamaya çalıştık. Değerli partili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, biz ne kadar dik ve onurlu durursak, cesur olursak bunların üstesinden geliriz. Bunlar bizim gibi cesur insanların yapacağı işlerdir. Bütün cesur insanlar da sizlersiniz. Bu yapılan, bu içimizden birisini arsızlığa, hırsızlığa, onursuzluğa karışmamış arkadaşlarınız olarak aday adayı oldum. Takdir sizindir, güç sizindir. Sandık 29 Mart'ta önünüze gelmektedir. Gelmeden kararınızı veriniz. Yetmez. Çalışıp kararsızları ve benim tanımadıklarımı sizin tanıdıklarınızla desteklerini sağlamanızı talep ediyorum. Sıra numaram 2'dir. Değerli dostlarım, bu halk iktidarını kurmak, sevgili dostlarım, bu bir halk iktidarını kurma hareketidir. Bu düzeni değiştirme hareketidir. Sizlere güveniyorum. Şimdiye kadar yüzünüzü kara çıkarmadım. Yüzünüzü yere baktırmadım. Bundan böyle de aynı hızla devam etmek, hedefe ulaşmak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, ben sizlere ülkenin ne kadar kötü yönetildiğini, nasıl soyulduğunu, Cumhuriyet'ten nasıl rahatsız olduklarını, Osmanlı'ya geçiş hayranlıklarını çok iyi biliyoruz. Bunları ben size anlatmayacağım. Doğayı sevdikleri ve korudukları için gezi direnişleriyle tepkilerini ortaya koyan gencecik körpe yavrularımızı nasıl katlettiklerini, kadınlarımızı hunharca parçalayarak, yakarak yok ettiklerini görüyoruz. Esas IŞİD belası içimizde olduğunu benim detaylı olarak anlatmama gerek yok. Çözüm nedir? Çözüm sizlersiniz. Çözüm halk iktidarıdır. Onurlu, namuslu Cumhuriyet Halk Partisi'nin tecrübeli kadrolarıyla güçlü iktidar olmaktır. Çözüm akıldır. Çözüm yalakalık değildir. Oyunu zeytine, peynire, kömüre satmak değildir. Çözüm ülkemizin bütünlüğünü, kardeşliğini huzur içerisinde, medeni çerçeveler içerisinde yaşatmaktır. Birbirimizi kandırmak değil, iktidara aday olmaya inanmaktır. Çözüm güven duymaktır. Çözüm güvenmektir. Çözüm solculara, sosyal demokratlara güvenmektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Toksöz, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Bu vesileyle il başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm aday adaylarının olduğu gibi size de başarılar dileklerini aktarmak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de Sayın İl Başkanımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim. İletişiriz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Çok sağ olun.